Gelecek. Ondan sonra güzel güzel şey yaparsınız. Bakın kan damarları gittikçe tıkanıyor, görüyor musunuz? Damarlar, al yuvarlar, ak yuvarlar gidiyor. Damarlar gittikçe tıkanıyor, tıkanıyor, tıkanıyor ve tıkandı. Artık patlıyor. Patlıyor da ne oluyor? İşte beyin damarları tıkanıyor. Buna stroke diyorlar İngilizce'de. Stroke olmuş, beyin damarları tıkanmış. Hangi motorda patlama çatlama olmuşsa artık beyin felç bir tarafına iniyor. Başka ne oluyor? Gözü kör oluyor. Arka tarafta bir patlama varsa bakın beyin kanamaları, damar tıkanıklıkları, kangrenler ve ağız kanserleri. Keşke ağızlarını almasalar bu gençler sigaraları. Sigaraları ağızlarına alıyorlar. Bakın şimdi ne oluyor? Bakın, bakın, bakın. Hocam ne kadarımız var? Bitmek üzereymiş vaktim. Ben de böyle hızlı hızlı şey yapayım. Bunların kopyalarını alabilirsiniz.
Hem vallahi hem billahi harap etti tütün beni.
Harap etti tütün onu.
Cana afet ilahi harap etti tütün beni.
Gençler sigarayı tabi isterseniz içebilirsiniz ama ağız kanseri, bu sigarayı ağzınıza almayın.
Yrd zehir gibi, fesatlık yapan nehir gibi, boğulmalanmış şehir gibi, harap etti tütün beni.
Ağzınıza almayın, kulağınızın arkasına alın, nereye koyarsanız koyun ama ağzınıza almayın. Bakın bu adamın normal ağzının bakın yarısını çenesini almışlar.
Doktorlar boşa mı söyler, içme deyin tütünü, duyun ey hanımlar beyler, harap etti tütün beni.
Ağız kanseri bakın görüyor musunuz? Ağza bak, ağız kalmış mı? Bu adam eskiden nasılmış, şimdi nasıl? Bak çenenin yarısını almışlar. Kursaklarda bir pazarcıydı bu adam, gırtlak delinmiş.
Gündüz demem, gece demem, ana sütü değil emem, pek iştahlı yemek yemem, harap etti tütün beni.
Bakın sigara içenlerin yüz şekli, ciltler kırışıyor. Görüyor musunuz? Bilhassa kızların hiç sigara içmemesi lazım. Çünkü onların güzel olması lazım. Güzelliklerini korumaları lazım.
Sağlam idim oldum çürük, sinem oldu sanki körük, uykuda bile öksürük, harap etti tütün beni.
Bir sürü masraf ediyorlar. Güzellik salonlarına gidiyorlar ama ciltler kırışıyor bakın, görüyor musunuz? Bu adam garajlarda gırtlağı delinmiş bir adam.
Hastalığı seri seri, nefes darlığı kanseri, ve de midede ülseri, harap etti tütün beni.
Yazın mısır satıyor, kışın kestane satıyor. Şu anda bakın Karabük garajında bunu görebilirsiniz. İşte yürüyemiyor. Bakın bu adam şimdi tuvalete gidiyor.
Hadi buyur tütüncü, öldü dersen kim dinliyor?
Hadi bakayım nasıl gidecek tuvalete? Bacaklar gitmiş. Nasıl oturursa otursun artık.
Çoğu yatakta inliyor, harap etti tütün beni.
Onu da o düşünsün. Bakın burun kanseri oluyor. Sigara dumanını burnundan çıkarıyor. Ne olur bu sigarayı alın, şuralarda kulağınızın arkasında saklayın.
Söylesin kim diyor kanseri? Faydası neymiş herkese?
Ve parmakların uçları, bütün ayak parmak uçları, el parmak uçları tıkanıyor.
Gitti sıhhat ile kese, harap etti tütün beni.
Ve sonra kesiliyor bunlar. Ve sigara içenler kısır oluyor.
Bir ibret almadım senden, kim senden?
Karadeniz'de şu sigara paketlerinde yazılar oluyor ya, öldürür, şunu olur, bu olur.
Çoluk çocuk düştü benden, harap etti tütün beni.
Bir de bunlarda diyor ki sigara, smoking causes impotence and decreases fertility diyor.
100 binde bir terk edenler, tiryaki tütün var derler.
İmpotens yapar, sizi kısırlaştırır, Bülent Ersoy gibi olursunuz diyor.
İnanın darbesi
Bülent Ersoy'un önü kesildiği için artık yapacağı şeyleri de yapamıyor.
Bu alkışlayanlar tabii sigara içmemesi lazım. İçerseniz o zaman sizi de gösteririz böyle. Bülent Ersoy'un yerine başkalarını da koyarız. Bakın işte bu adam sigarayı almış böyle şurasında tutmuş. İşte böyle oluyor.
En çok tütünü seçerim.
İşte böyle.
Günde 4 paket içerim.
Ve bakın sigara, smoking may reduce the blood flow and decrease fertility.
İçmezle dalga geçerim.
Ve impotens oluyor.
Ömrümü
Artık burada Marlboro var, artık başka bir şey yok.
armağanı safi zihin.
Ve ürolog doktorlara sorun, 15 yıl önceden hanımıyla bacı kardeş oluyor.
Sanmazdım.
Ondan sonra bana diyorlar ki müstehcen konuşma diyorlar. Ben müstehcen konuşmuyorum ki. Bu bilimsel bir şey bu. Aa, doktor abimiz burada.
Çeker kendime
Evet, burada bakın kesilen vücutlar, merdiven çıkamayan insanlar.
içen harap etti tütün.
Sayın konuşmacı olarak sayın moderatörümüze teşekkür ediyorum. Fazla zamanınızı almayayım ancak şeyleri, slaytları alabilirsiniz. Daha sonra ayrıca hocam, sayın rektör yardımcımıza da söyleyeyim. Sigarayı bırakan öğrencilere ben 15 puan ilave ediyorum. Çünkü ona bir hayat bağışlıyoruz. Hayatını kurtarıyoruz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.